Herkese günaydınlar. Foça Gerenköy'den Mümin Geniş ben. Bugün size 15 dönümlük buğday dikili bir tarlaya dönümüne 1 kilogram olmak üzere toprak altı ECOBOR uyguladığım buğdayı göstereceğim. Arazi şöyle. Şöyle yakından da çekelim. Dediğim gibi dönümüne toprak altı 1 kilogram gelmek üzere 15 dönümlük bir tarla bu. 15 dönüme 15 kilogram ECOBOR uyguladık. Bir dahaki videomu 15 gün sonra çekeceğim. Üst uygulaması yapacağız. İlk üst uygulamasını. Ben de ilk defa uyguladığım için hep beraber, hep birlikte göreceğiz nasıl bir etki yaptığını. Bu komşu tarlayı da size göstermek istiyorum. Dönümüne bu komşumuzun tarlası. Sıralı dikim yapmış makineyle. Dönümüne 40 kilogram DAP uyguladığını söyledi. Yan yana tarlalar olduğu için hep birlikte çektiğim videolardan siz de göreceksiniz, ben de göreceğim. İnşallah iyi olur. İyi olması için, maliyetlerin düşük olması için çok önemli bir sıvı gübre olduğunu düşünüyorum. Umarım sonucunu hep birlikte çektiğim videolardan size atmak kaydıyla göreceğiz. Herkese iyi günler.